Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemden soracağım ki anne bana bunu alırsan sana şey yapacağım. Şimdi e, Trendyol'dan sevdiğim bir şey yok. Temu'da bir şey göndereceğim. Diyeceğim ki anne bunu alırsan e, kaç beğeni gelir yazacağım. Hmm, bence Temu'dan. Evet arkadaşlar, bunu istiyorum. Ee, bakın böyle bir şey istiyorum. Ay bunu atacağım. Çok güzel. Uf, atıyorum arkadaşlar. Anneme artık inşallah. Artık inşallah yani al. İnşallah. Ya burada hiçbir şey yok. Trendyol'a girelim arkadaşlar. Trendyol'dan bir şey bulalım. Orada atmak olmuyor. Buradan atmak oluyor ama. Aa, arkadaşlar burada annemi atacağım. Annem, anneme söyleyeceğim ki anne video çekiyorum. Kaç like gelirse bunu mesela yaparsın falan filan gibi sözler. Kim arkadaşlar, hem siz beğenirsiniz hem de yani orada annem bana alsın. Lütfen arkadaşlar, çok istediğim bir şey. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yazıyorum. Kızım bu ne yazdı? Uf anneciğim ya. Kaç like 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 S Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gönderdik. Ateşine ne yazıyor? Hmm, umarım iyi yazıyordur. yüz like mi? Tamam. Anneciğim seni çok çok seviyorum. Arkadaşlar artık gelir yani, değil mi? Değil mi? Evet arkadaşlar, yazdı ki yüz like, yani kaç like gelirse artık siz yazırsınız. Attım anneme şimdi. Hmm, attım.
Ya, anamın gitti ya. Keşke anneciğim gitseydi. Hmm. Neyse arkadaşlar, siz yani yüz like artık yapın. Şey yapmayalım da yani annemden şey yaptım lütfen arkadaşlar, bu suluğu çok istiyorum. Ve hmm, çok ben de ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüz like gelirse ne olur ben o suluğu almak istiyorum. <laughs> Hayalim, lütfen siz de beğenin. Anneme göndereceğim ki anne bak bu beğen geldi, almak zorundasın. Lütfen. Arkadaşlar kanala abone olup videonu beğenmeyi unutmayın. Sağ olun.